Her karesi başka güzellikte şu anda. Burada biz bunu canlı olarak yaşıyoruz. Ekranları başında izleyenler bizimle aynı cümleleri paylaşıyorlar, aynı hisleri paylaşıyorlar. Herkes ne mutlu Türk'üm diyene cümlesini derinden hissediyor. Fenerbahçe taraftarı her zaman olduğu gibi Mustafa Kemal'in askerleri sloganını dilinden düşürmedi, düşürmüyor. Bir kez daha bunu herkese gösterdi.
Ülker Arena'da İzmir Marşı için koro ayakta.
Ve Ülker Arena'da İzmir Marşı.
Ve İzmir Marşı maçın sonunda. Herkes ayakta. Söz Fenerbahçe taraftarında. Bobby Dixon mola istiyor ve Yaşa. Bu vatanı, özgürlüğümüzü bize hediye edenler, hayatları pahasına bizim için savaşanlar ve o savaşı hala vermeye devam ediyoruz.
Obradoviç. Her maçın ne kadar önemli olduğunu düşünürsen bunları da bazen koçlar taktiksel olarak kullanıyorlar.
Hep birazdan bir kez daha İzmir Marşı. Sekin'in İzmir'de bir gün önce.